Başlıyoruz.
Sen ağzına çıkanı kulağın duyuyor mu?
Timur illaki istedik beyazı sen de burada ol.
Arkadaş ya.
Bacaklarım çözüldü. Yalan değil olamaz. Duymadım feryadımı. Bütün bu gördüklerim.
Çok sıkı bölüm değil miydi ya?
Çok iyi bölümdü ve daha ileri geliyor.
Ben 10. bölümde yanlışlıkla değil aslında.
Yani kaç kere ağladın?
Çok 3-4 kere ağladım ya. <laughs> Senin düşüncelerini
Benim de öyleydi. Darmadan paramparçayız ve çok mutluyum.
Ciğerim beyaz masada bak.
Ciğerimizi bıraktık son sahne.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya gerçekten duygusaldı ya.
Çok uzun ve çok güzeldi.
Öncelikle bugün 10. bölüm izleme için saçlarımı ördürdüm.
10 numara bölüm.
Özellikle performanslar, oyuncularımızın performansları, hikayenin gidişatı.
Çok yorulduk, çok eğlendik, çok yorulduk ama çok güzeldi. Herkesin eline sağlık, hepimizin.
10. bölüm o kadar etkileyiciydi ki son sahnede Ercan abinin telefonunu eve götürdüm ben.
Valla bomba gibi bir bölümdü.
Hepimiz olmasaydık da olmazdı.
Sıkı bölümdü ya. Valla sıkı bölümdü. Elimize sağlık.
Çok kolektif bir iş ve hakikaten herkes elinden gelenin en iyisini yapıyor.
Bravo. Bravo. Bravo, bravo, bravo.